İşte bütün Simpsons ailesi burada ve Donald Trump onları ziyarete geliyor.
Bart! Bart! Kardeşim Maggie'yi yukarıya götür, biraz ilgilen kardeşinle, olur mu? Of Homer. Hep bütün zor işleri de bana veriyorsun. Ben bebek bakmak zorunda mıyım ya? Tutsana bir bakıcı.
Ne kadar ayıp Bart. Hadi bakalım kardeşimize birlikte.
Al sen bak. Ben video oyunları oynamak istiyorum. Hiç bebek bakmak istemiyorum.
Hadi ama Bart lütfen. Bugün önemli bir gün. Çok sevimli ama kardeşimiz. Baksana. Hadi kırmayalım babamızı annemizi, gidelim.
Of tamam tamam. Hadi al Maggie'yi de çıkalım yukarı. Springfield'a geldik, şu Simpsonları da bir ziyaret edelim. Kapı ne tarafta? Bakalım Simpsonlar evde mi? Ne yapıyorlar bakalım? Hadi açsanıza kapıyı, koca başkanı kapıda bekletmeye utanmıyor musunuz? Hadi açın. Donald Trump geldi.
Hoş geldiniz başkanım.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler başkanım, iyiyiz.
Çocuklar nerede? Ne yapıyor çocuklar?
Çocuklar odalarında oynuyorlar.
Ne oynuyorlar, haberin var mı?
Hı? Yani Bart'a emanet etmiştim. Herhalde güzel güzel oynuyorlardır.
Anne babalar çocuklarının ne yaptığından sorumludur. Çocuklarını denetlemekle yükümlüdür. Ben de vatandaşlarımı denetlemek için evlerine kadar geldim. Sizleri de çok severim. Eskiden beri izlerim Simpsons'ları. Hatta bayılırım Homer Simpsons'ın donat yediği bölümlere falan. Fazla donat varsa ben de severim donat.
Tabii ilerleyen saatlerde ikram edebiliriz.
Sağ olasın, ben çıkıp şu çocuklara bakayım. Yukarıda mı demiştin?
Hı hı.
Tamam.
Canım kardeşim benim ya. Ne kadar da tatlısın ya. Acaba uyutsam mı seni birazcık? E, e, e mi yapsam? Hmm, biraz oyun oynayalım seninle. Neredeymiş senin oyuncakların bakalım? Hmm, şöyle bir bakalım bakalım neredeymiş? Evet. Hmm, canım kardeşim benim ya. Aa, aklıma bir şey geldi. Bart, Bart.
Ne var Lisa?
Benim çok acil gitmem gerekiyor.
Neden?
Çünkü saksafon dersime çalışmalıyım.
Aman, müziği ne yapacaksın canım, bak kardeşimize.
Ama çalışmalıyım lütfen.
Hadi sen birazcık bak kardeşimize, ben de ders çalışmaya gideyim.
Of, boş boş hayaller düşünüyordum şimdi. Bunu da bıraktın gittin kucağıma. Sen de mi Liza, sen de mi?
Hadi söylenme de kardeşimizle ilgilen.
Ya kimse ilgilenmiyor. Ben mi kaldım ilgilenecek ya?
Benim aklıma bir fikir geldi. Bunun eline telefonu vereyim, interneti açayım. O da bir sürü şeyler izlerken ben de keyfime bakarım. <laughs> Dur bakalım Maggie. Sana şuradan interneti açayım. Hmm, Al bakalım. Al şimdi git başımdan. Oh be, kurtuldum bebekten de. Ben bebek bakıcısı mıyım ya? Bana kilitliyorlar ufacık bebeği. Kapı çalıyor. Kim geldi?
Aa, hoş geldin Bay Başkan. Aa, hoş bulduk evladım. Ne yapıyorsun bakayım burada? Ee, şey, boş boş hayaller kuruyordum. Hmm, kardeşin ne yapıyor? Şey başkan, kardeşim de öyle internette başıboş bir şekilde geziniyor. Hiç denetlemeden ufacık bebekleri internet başında bırakmaları hoş mu sence Bart? Bilmem, annem babam bilir. Ben çocuğum, ben nereden bilebilirim ki?
Bart, nerede kardeşin? Dur bakayım hemen. Ben de sana emanet ettim. Gel kızım gel. Gel bırak bakalım onu.
İnternet açıp hemen telefon mu verdin çocuğun eline? Ben sana onunla oyna diye verdim çocuğu. Telefonumu ver dedim eline.
Bart, Lisa nerede?
Ne bileyim ben, saksafon dersine mi ne gitti?
Aa, anneciğim, babacığım. Bart, ne oldu? Ne bu gürültü? Ne oluyor burada? Kızım Bart kardeşini, küçücük bebeği bir telefonla baş başa bırakmış. Problem bu anlayacağın. Keşke sen de bize haber verseydin. Üzgünüm anneciğim. Ders çalışmam gerekiyordu.
Ufacık bebekleri telefon başında internet açıkken yalnız bırakmanın doğru olmadığını düşünüyorum. Çok haklısın başkan. Anne babalar olarak biz de sorumluluğu üzerimize alıp çok daha dikkatli olacağımız konusunda sana söz veriyorum.
Ben de söz veriyorum başkanım.
Harika o zaman. Benim burada işim bitti. Hadi görüşürüz.
İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için abone olun. Çocuk kalın, mutlu kalın.
Sakın abone olmayı unutmayın ha.